Herkese Turkmmo'dan merhabalar arkadaşlar. Steam'den para kazanma bölüm bir isimli videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ee, görmüş olduğunuz gibi şu anda arkamda e, Mouse eSport Flipside Tactics maçı var. Ee, şu anda maçta beraberlik devam ediyor. Neden bu maçı izliyorum diye soracak olursanız hemen şuradan sesini kısayım maçın. Ee, sebebi şu arkadaşlar. Cobblestone kasası denen bir kasa düşecek ve e, Go T V'den şu an ben bu maçı izliyorum ve kasa düşerse eğer yüksek me-, meblağları satma şansım var. E, hemen şöyle anlatayım saygıdeğer arkadaşlar. Biraz ses yüksek geliyor. Bu sebepten ötürü tekrar kısıyorum. E, yüksek meblağları şöyle, E S L'in yaptığı ve C S G O'nun official turnuvalarını izlerseniz sürekli kasa düşürme şansınız var. Bu maç içerisinde kasa düşürme sisteminden farklı olarak izleyiciler içerisinden düşüyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle yoğun bir chat ekranı dönüyor. Hatta orada belki şanslı küfürler de çıkabilir ama, e, buradan düşen kasalar, yani şöyle bizde genelde şu şekilde işliyor. Türk oyuncuların ya da, e, Steam'in hızlı oyuncularının yaptığı kasaları hemen satıyorlar. Ancak Cobblestone vesaire gibi kasaları, yani içerisinden Dragon Lore vesaire gibi silahlar düşen kasalar hemen satılmaz. Genellikle biraz bekletilir. Daha sonra değeri artar arkadaşlar. Genellikle turnuva sonrasından so-, e, turnuva sonrasından iki ay sonra kadar satılması gerekir. E, ben de şu an görmüş olduğunuz gibi izliyorum. E, bana şu anlık bir şey düşmedi. Turnuva boyunca mutlaka bir tane kasa düşürürsünüz. Hemen hemen bütün maçları izlerseniz sürekli turnuvayı izlemenize de gerek yok. Maçları altta açık bırakıp farklı işlerinizle uğraşabilirsiniz. E, peki kasayı düşürdüm. Nasıl satacağınızı anlattım. E, bu parayı nasıl değerlendirebilirsiniz? Bu parayı Steam'de oyun alabilirsiniz ya da kasayı gerçek paraya çeviren siteler var. Bu sitelerden çevirebilirsiniz arkadaşlar. Şu anlık değeri, e, düşük olsa da kasanın fiyatları ilerleyen zamanlarda genellikle elinde bir yıl bekletenler var. yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz dolarlara kadar çıkabiliyor. Bu sebepten ötürü elinizde bu tarz kasaları biriktirmenizde büyük fayda var. Özellikle Dragon Lore gibi çok değerli silahlar için elde tutmanın büyük faydası var saygıdeğer arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi az önce de bir uyarı geçti. Ma-, e, maçta yedi bin tane kasa dağıtıldı diye sekiz bin de yazıyor olabilir. En son takip ettiğimde yedi bin küsürdü. yedi bin tane kasa dağıtıldı diye. Yani maçı Twitch T V'den veya buradan izleyebilirsiniz ama Go T V'den izlemeniz en sağlıklı olanı neden diye soracak olursanız Twitch T V C S G O bağlantısını her zaman tanımayabiliyor. Bu sebepten ötürü düşürme ihtimaliniz düşebiliyor. Go T V'den izlemeniz en mantıklı ve makul olanıdır. Ee, İlk bölümümüzden size biraz daha bu konuda bilgi vermek istedim. Tam turnuva zamanı, final maçına kadar zamanınız var saygıdeğer arkadaşlar. Eğer ki düşürürseniz kasayı dediğim gibi elinizde saklayın. Bu arada eğer ee, diyelim ki Overpass ve Cobblestone kasaları çok değerli. Bunlar dışındaki kasaları düşürecek olursanız eğer fiyatları yüksek gelirse hemen satmanızda büyük fayda var saygıdeğer arkadaşlar. Çünkü onların fiyatları çok yükselmiyor. Ee, silahların hemen içinden çıkan silahların değerlerine pazarda bakıyorsunuz. Pazardaki değerine göre değerlendirebilirsiniz. Bana kalırsa eğer çok düşük değerli, çok düşük ederli bir silah çıkarsa, içinden çıkacak en iyi silahın fiyatı sizi tatmin etmezse yapmanız gereken iş çok basit. Hemen giriyorsunuz arkadaşlar takas forumlarına ya da işte Facebook'ta benzer takas grupları var C S G O ile ilgili. Bu arada maç ha, sonunda tamam. Ee, <laughs> galiba Flipside üç kazanacak artık, kaçıncı uzatma bilmiyorum. Ee, hemen giriyorsunuz ve takası açıyorsunuz. Silah karşılığında takas yapıyorsunuz. Çok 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 kaliteli silahlar verenler de var. Eğer şansınızı böyle biraz anlamayan biri denk gelirse, anlayan biri yine denk gelirse değerinde bir silahla hemen takas yapabilirsiniz. Silah almak biraz daha mantıklıdır. Genellikle bu zamanlarda bir de silah fiyatları düştüğü için kaliteli bir silah alabilirsiniz. Daha sonra çünkü silah değeri artacaktır. Genelde bu satışların olduğu zamanlar insanlar kasa almak için silahlarını vesaire satıyorlar ve fiyatları indirime giriyor. Bu sırada gene silah alabilirsiniz. Şu anda da eğer nakit paranız varsa silahlarınızı değerlendirebilirsiniz. Paranızı değerlendirebilirsiniz. Silah alıp hemen takas yapıp ya da hemen bir yerlerden satabilirsiniz. Turnuvalardan sonra tekrar normal fiyatlarına çıktığı zaman. İlk bölümümüzün sonuna geldik. Beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın saygıdeğer arkadaşlar.